Ahmet Duran abimizin işletmesindeyiz şimdi. Kendisinin... Eyvah geliyor. <laughs> Geliyor.
Tosun bu tosun.
Tosun geldi. Hemen kamerayı çevirip devam ediyoruz. Ay maşallah, bereketli olsun tekrardan. Koç da koç yani ha.
Koç koç. Gel burada anaç.
Burada da devamı var. Hadi onlara da bakalım.
Burası anaçlarımız.
Maşallah maşallah.
Bunlar gebe olanlar.
Oradaki koçtan mı gebe bunlar?
Evet abi. Orada koçtan da var. Bir de büyük koçum vardı. O öldü. Ondan da gebe olanlar var. Karışık ikisinden.
Ahmet abi, herkesin bir fikri var Doğu Friz'le ilgili. Senin de fikrini almak istiyoruz. Orada şu yemliği de bir bakmış olalım.
Doğu Friz. Doğu Friz sevimli hayvan. Bereketli hayvan, zor hayvan. Yani
Zor olması iyidir abi. Herkes yapamaz. Kolay olsa herkes yapar.
tabii herkes zaten o yüzden Türkiye'de çoğalmıyor. Yani Doğu Friz Türkiye'de o yüzden üremiyor. Milletin öyle masada hesap yaptığı gibi değil. Yani 10 koyun alayım, 20 koyun alayım, 20 koyundan 40 kuzu alayım, 5000 liradan vereyim.
Aynen.
Hesap güzel masada işin içine girdim öyle değil.
İşin içi nasıl abi? Sen ne kadar zamandır bakıyorsun bunlara?
Ben aşağı yukarı 6-7 senedir Doğu Friz yapıyorum.
Tamam.
Daha önce Tahirovalarım vardı. Ondan sonra yani gelen tabii %75 Doğu Friz var.
Tahirova'nın da kanında %75 bunlardan var.
Doğu Friz var ve koçlarım benim çok iyiydi. Gelen arkadaşlar, Doğu Friz almaya gelen arkadaşlar Tahirova kuzusunu da Doğu Friz diye almaya kalkıyordu. Yani piyasada adımız melezci çıksın istemedik. O yüzden Tahirovaların hepsini sattık. Sadece Doğu Friz yapıyorum. Doğu Friz her dönem ayrı bakım isteyen bir hayvan. Her dönem. Yani kuru döneminde, gebeliğinde, gebelik ortasında, son ağır gebeliğinde ve ki Doğu Friz hiçbir aşısını ihmal edilmesini istemeyen bir hayvan.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Bu bütün hayvanlar için, belki bütün canlılar için geçerli.
Evet.
İnsanlar seleksiyon yaparak olaya müdahale ettiği zaman verim yönlü seleksiyon yapıldı tabii doğal olarak. Seleksiyon verim yönlü yapıldığı için de verimle yaşama gücü arasında ters orantı var. Sen bir hayvanı ne kadar verimli hale getirirsen bu hayvanın yaşama gücü de o kadar düşüyor. İhtiyaçları artıyor. Daha çok özen istiyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Sonra hayvan beslemek bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. İnsan beslemekten daha çok bilgi ister.
Çok zor. Şimdi
Daha keskin kuralları vardır. Yani biz insanlar olarak örneğin sabah çorba içeriz, öğlen kuru fasulye yeriz, akşam köfte yeriz.
evet.
Bizim sindirim sistemimize bir şey olmaz. Ancak geviş getiren hayvanlarda durum böyle değil.
Doğu Friz fantaziyi sevmeyen bir hayvan. Yem konusunda.
Yani fantaziyi sevmez. Yani sık sık yem değişikliği şuydu buydu. Bunlara gelmez. Yani doğu friz iyi bakım ister.
Yani
İlgi alaka ister. Ve doğumu zor olan bir hayvan. Biz doğum zamanı bunları nöbet tutuyoruz.
doğumu zor derken iri mi doğuyor kuzular?
Tabii ki yeri doğuyor. Yani benim kuzularım 6-7 kilo ve hep 200-300 alıyorum. 6-7 kilo, 8 kilo doğan kuzular var.
Anladım. Ben geçen hafta Zwartbles koyunlarını da ziyarete gitmiştim.
Evet.
Şimdi bunlara bakınca, ağız yapılarına falan bakınca onların da kanında bunun olduğu
Zwartbles Doğu Friz'de tek melezi.
Texel melezi. Yani şu ağız yapısı özellikle
Tek melezi. Evet, yani burun zaten aynıdır. Hemen hemen aynıdır yani.
dikkat ede ha, aynı yani büyük bir burun kısmı,
Hemen hemen aynıdır. Şimdi burada bizim çiçeklerimiz var, ağaçlarımız var. Mesela bu doğu friz ceyranı hiç sevmiyor. Şeyi hiç sevmiyor, asidi.
temiz hava istiyor.
Tabii ki yani söylenilen şu ya, yani koyuna 300 gram 500 gram ya. Hayır kardeşim, bu koyunlar her gün 2 kilo yemiyor.
Onu soralım.
Yonca, yonca.
Ne yiyor bu koyunlar?
Bu koyunlara ben fenli yem vermiyorum.
Tamam.
Ve ki fenli yem yaz döneminde çok büyük sıkıntı yapıyor. Kanı zehirliyor. Sarılığa çeviriyor. Çünkü yemler denetimsiz. İçine ne kadar bakır koyuyorlar, ne kadar vitamin koyuyorlar hiçbir denetlenmiyor. Ve birçok arkadaşın da hayvanların ölümü sarılıktan oluyor. Bizim verdiğimiz arpa, buğday, mısır, tane yem veriyorum. Ve bunun fleksini veriyorum.
Tamam. En iyi hali flex zaten.
Sabah akşam yem veriyorum. Öğlen yonca veriyorum. Altı kuru olacak. Ve doğumları ürememesinin sebebi doğumlar kışa geliyor. Kışın bu hayvanın kuzusu yani çocuk gibi bakım istiyor. Evde çocuğuna nasıl bakıyorsan yeni doğan çocuğuna aynı buna da bakacaksın. Bizim şurada kulübelerimiz var mesela üstte. Ben kendim mobilyacıyım.
Hmm.
Bunlar portatiftir ve benim damın zemini tahtadır. Şu bölmeleri istediğim ölçüye getirebiliyorum. Ben kuzularıma kabin yapıyorum. Üstten civciv ampulü sallandırıyorum. 2 saat önce doğan kuzu 2 saat sonra o sıcak yeri buluyor. Yani doğu friz bu yüzden üremiyor.
Evet.
Ve doğu friz her antibiyotik çalışmıyor. Yani o veterinerlerin verdiği çoğu antibiyotiklerin çoğu doğu frizde çalışmıyor. En büyük sorunu üst solunum.
Solunum yolu enfeksiyonları yani sığırlarda da durum aynı.
Tabii en büyük sorunu üst solunum, akciğer.
Hayvanların
Şimdi sığırı hiç bakmadım. Sen sığırda zaten çok tecrübelisin de.
en zayıf yerlerinden bir tanesi akciğerleri.
Yani üst solunum, akciğer. Bunların en büyük rahatsızlığı akciğer. Sonra Türkiye'deki doğu frizlerinin abartmıyorum ama yani %50'sinin memeleri bozuk. Neden bozuk? Zaten bu hayvan sütçül bir hayvan. 2 tane kuzu yapıyor, 3 tane kuzu yapıyor. Kuzu ilk zamanlar sütü bitiremiyor.
Evet.
Sütü bitiremediği için memeler ateş yapıyor. Memeler bozuluyor. Mesela bak şu benim koyunum.
Siyah olan mı?
Siyah olan. Türkiye'de ender koyunlardan bir tanesi. Ve tek meme bu koyun. Bu koyun tek meme. Bu koyunun tek memesinden biz 3,5 kilo süt sağıyoruz.
Günlük 3,5 kilo.
Günlük 3 ve tek sağımda yani.
Tek öğünde 3,5.
Tek sağım, tek sağımda. Akşamdan akşama sağıyoruz. 3,5 kilo süt sağıyoruz. O kara olan da onun kızıdır.
Evet.
Yani işte çok olmadığı için böyle nadide hayvanları elimizde tutuyoruz. Şimdi 100 tane koyun olsa ben tek meme koyunu damla tutar mıyım? Ama yani üretmeye çalıştığımız için.
Anladım. Artık onun o kusuru da görmezden gelinebilir yani.
Yok, görmüyorum zaten. Görmüyorum zaten. O hayvan bana her sene 3-4 tane kuzu yapıyor.
Çünkü genetik bir şey değil. Evet. Peki senin kendi adına bu koyunculuktaki hedefin ne? Sayı olarak, üretim olarak.
Şimdi ben kendim esnafım. Hayvanı çok seviyorum. Özellikle koyunu çok seviyorum. Meraklı, titizim. Yani hedefim benim 25 tane koyun bana yeter. Çoğuna zaten bizim meramız yok. Yerimiz yok. Çoğunu yapamayız ve çok da doğu friz olmaz. Doğu frizin olması için mera, yer güzel olması lazım. Biz Bursa'nın merkez köylerinde bizim öyle bir yerimiz yok. Ben burada 5-600 metre yeri koyunlara mera yapıyorum. 7 karışımlı ot ektim ve hayvanların doyması için değil yani.
Anladım.
Dolaşsınlar, gezinsinler, hep kapalı durmasınlar.
Gezinsinler diye.
Yani doğu friz böyle bir hayvan. Bak bunlar bizim kuzu zamanı kabinlere saldığımız ısıtmaların ampulleri.
Peki ampuller. Kuzu sıcak istiyor diyorsun ha.
Evet, sıcak istiyor.
Hayvanların keyfi yerinde.
Çok şükür yani bir sıkıntımız yok şu anda. Altları kuru. Keyifleri yerinde, sağlıkları iyi.
Şu anda küçük kuzu yok sanırım.
Yok, küçük kuzu yok.
Hayvanlar gebe.
Şubat'ta bizim doğumlar.
Kuzuları ne yapacaksın? Satacak mısın?
Tabii kuzular zaten bitti yani satıldı.
Elinde mi tutacaksın? Satılmış. Onu soracaktım aslında.
Satıldı.
Satılmıştır muhtemelen diye.
Satıldı. İyi, iyi hayvan gidiyor. Yani
Kaça gidiyor?
bu sene 6500'den veriyoruz.
3 aylık falan mı?
4 aylık.
4 aylık 6500.
4 aylık hazır kuzuyu, bütün aşıları yapılmış, damızlık vasıflarını taşıyan kuzular bu sene 6500 lira.
Şimdi mesela burada kaç tane koyun var?
Burada 10 tane var. 3, 6, 9, 10, 11 tane var.
10 tane olsa diyelim bunları.
Evet.
Kaç kuzu hedefin? Yani tahminin
Şimdi burada 10 koyun, 11 koyundan 25 kuzu.
25 kuzu. Yani 10 tane olsa 2.2 2.3 gibi.
Var yalnız. Yani 2.2 kesin.
Evet.
2.2 kesin. Yani tabi burada öyle hayvanlar var. Yani 3 tane 4 tane her sene kuzu yapan hayvanlar var. Yani 20'nin üzerine çıkar. 25 25 rahat olur.
İnşallah.
25 rahat olur.
Ya yapan, iyi yapan, kaliteli yapan yine bence para kazanıyor. Türkiye'de şimdi ben koyunculuk işine yeni girdim ama koyun işte hep vardı.
Kazanıyor.
Eş, dost, akrabalarda da vardı. Şimdi iki tane yöntem var.
İki tane sonuç mu var desek? Ya kasaplık kuzu yetiştireceksin ya damızlık kuzu yetiştireceksin.
Evet.
Şimdi 6500 lira diyorsun abi.
İyi para.
Şimdi 6500 liralık kuzu yetiştirme imkanı varken bunun alternatifi de 1000 liralık kuzu.
Evet. Kasaba verdiğini 1000 lira.
O da 1000 lira. Yani insanlar bence bunu biraz daha artık kafalarına sokmaları gerekiyor. Yani ırk yapacaksın.
Irk yapacaksın.
Bu örnek veriyorum, bu yer başka bir ırk da olsa, bakımı daha kolay bir ırk da olsa belki daha az zahmet harcayacaksın, daha az emek harcayacaksın ama kardeşim 1000 liralık kuzu yetiştireceksin.
Irk. Evet. Yani 1000 liralık kuzu yetiştirmen için yeme hiç para vermemen lazım.
Mera olacak.
Meran güzel olacak. Yeme hiç para vermemen lazım.
Sayıyı biraz çok tutacaksın.
Sayın çok olacak. Yani şimdi her koyundan belki yerli ırklar da fazla kuzu yapabilir.
Tabii var, yapanlar var ama
Ama bakım önemli. Bu tabii ki yani yerli ırklara bakımı.
hepsinde bakım önemli.
Bu ırkta da tek doğuran koyunlar var arkadaşlarda. Neden? Bu bakımla alakalı. Yani her şeyi koyundan beklemeyeceksin. Tamam, doğu friz verimi yüksek hayvan, süt verimi yüksek hayvan, kuzu sayısı iyi olan bir hayvan ama bu sade hayvanın kendi genetiğiyle alakalı değil.
Yani şu da var, şöyle bir şey var yani ben aldım doğu frizi attım ahıra.
Şartlar biraz da senin kendi elinde.
İşte şu kadar süt bu kadar kuzu olmuyor.
Yani evet, yok, yok. Sonra Türkiye'de yanlış bir genelleme var. Doğu Friz'den 7-8 kilo, yani bunu alan arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlar da böyle bir beklentileri var. Satan arkadaşlar da bu şekilde satıyorlar. Doğu Friz 7-8 kilo çok nadir hayvan süt verir. Yani istisnadır. Doğu Friz'in ortalama süt oranı 3-4 litredir. Ve bu laktasyonun yüksek dönemlerinde, yani sonradan sonraya düşer.
Evet. Mutlaka hayvanların bütün hayvanlarda aynı bu durum.
Şimdi arkadaşlar var. Yani kuzu satmak için meraklı arkadaşları yanlış bilgilendiriyor.
Hayal satmayalım diyorsun.
Evet, hayal satmayalım.
Gerçekleri satalım.
Hayal satmayalım.
Gerçekleri satarsak alan insanlar da hayal kırıklığına uğramaz.
Yani hayal kırıklığına uğramamış olurlar. Ve biz sattığımız kuzuları takip ediyoruz. Yani arkadaşlara diyoruz ki arkadaşım bir sıkıntı var mı hayvanında? Ben her ay video istiyorum sattığım hayvanlardan. Arkadaşlardan. Bakıyor mu bakamıyor mu? Ve geçen sene ismini vermeyeceğim. Bir arkadaşıma, bir kardeşime kuzu verdim. Kimseye dişi vermiyordum. Ona bir dişi bir erkek gönderdim. Videosunu istiyorum göndermeye. Bundan 15 gün önce gönderdi. Ve bebek gibi kuzu gönderdim. Kuzular küçülmüş. Ve bu sene dedim ki ben adamın baktığı hayvanın videosunu görmeden o adama ben kuzu vermeyeceğim. Çünkü ben bu hayvanın vebaline girmeyeceğim. Yani parayı verip dama atmakla her şey bitmiyor.
Bitmiyor tabii. Asıl iş ondan sonra başlıyor.
Tabii ondan sonra başlıyor.
Eğer ben de bu işin aslında biliyor musun o yönünü seviyorum. Yoksa zenginlerden bu iş bize kalmazdı zaten abi.
Yok, zenginler zaten her türlü imkanları var. Önemli olan altyapı gelişsin.
Yani o Sadece parayla olmamasını seviyorum.
Yok, parayla olmaz. Parayla olmaz.
Parayla olmamasını seviyorum.
Yani bütün her şey ilgi, alaka, emek.
Emek olsun.
Ben bu hayvanları kuvvetli koyunlar var. Öbür koyunun yemini yemesin diye kilit aldım. Yemde kilitliyorum hayvanları. Herkes iskakını yiyor.
Evet.
Sonra aşı zamanı hayvanları kovalamayalım diye çok kolaylık oluyor. Yani bunlar belki küçük detaylar ama
Küçük ama önemli. Biz de mesela bir aşı yolu yaptık. Aşı yolunu yapmadan önce bir kere aşılama yaptım ben.
evet.
100, 104 taneydi galiba o zaman. Valla hem koyunlar hem ben hem bizim çalışanlarımız illallah etti.
Bütün rahat etmişsin.
Aşı yolunu yaptık.
Rahat etmişsin.
Hepimiz rahat ettik. Yani bir şey yapılması gerekiyorsa
Şu işçiliği gösterirsen ben daha önceki yıllarda terleme yapıyordu. Şu işçiliği ben yazın cumartesi pazar hafta sonlarında sırf hayvanların kışın altı çamur olmasın, rahat etsinler diye bunları ben tek tek elle yaptım.
hı.
Tek tek elle yaptım.
Sacın altına strafor.
Sandviç panel değildi. Normal saçtı. Saçın altına ben 4 santimlik karbon strafor sıktım. Bir önceki sene onları sıktım. Sonraki sene aşık demirlerinden damla geldi. Bu sene de aşık demirlerini de kapattım.
Onları da kapatmışsın.
Hiç yerler gördüğün gibi kuru. Hayvanların altı çamur olmuyor. İçeride koku yok. Asit yok.
Hava olarak gayet iyi. Yani insanın bizi rahatsız eden bir hava yok.
Yani bu hayvan ne kadar rahat ederse sana o kadar çok verim yapar. Uğraşması, sağlığıyla uğraşması.
Evet.
Hasta olmaz.
Hayvan değerli.
Yani değerli tabii ki bugün yani
Emek değerli, zaman değerli. Koruyucu hekimliğe parayı harcayacaksın. Hayvanın tedavi etmesine harcamak istemiyorsan koruyucu hekimliğe.
hasta etmeyeceksin.
Yani önemli olan o.
Her şeyden önemli olan ama yani hasta etmeyeceksin. Hasta olduktan sonra kıymeti yok.
Ya sonra bilgi çağındayız.
Evet.
Ben 2 hafta önce kendi sosyal medya hesabımda kafama göre ondan bundan duyduklarımla, biraz okuduklarımla bir aşılama programı yapıp paylaştım. Bunun altına da zaten amacım da oydu. Bilenler eklesin, çıkarsın, bilmeyenler öğrensin dedim.
Daha iyi yorum yaz. Evet.
Sağ olsun bu işin uzmanı arkadaşlar gerek altına yorum yaparak gerek bana özelden yazarak bu yanlış, bunun böyle olması lazım gibi uyarılarda bulundular ve biz o aşılama programını 3 gün içinde mükemmel hale getirdik.
Daha iyisi olmuştur.
Çünkü tecrübeli insanlar,
Tabii. Senin bilmediğini o ilave etmiştir.
koyunculuk yapan veteriner hekim arkadaşların özellikle görüşlerine daha çok değer verdik. Çünkü hem veteriner hekim hem kendisi koyuncu, dedik en iyi bu biliyordur.
Evet. Tabii ki. Ya işin içinde olan, sahada olan daha iyi bilir.
Kesinlikle.
Daha iyi bilir. Yani yaşayan her zaman daha iyi bilir.
Yani yaşayıp deneyimlemek bambaşkadır.
Tabii.
Çok memnun oldum Ahmet abi.
Ben de memnun oldum kardeşim. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğine.
Ben teşekkür ederim. İnsanları bilgilendirmek adına da güzel bir program daha oldu. Doğu Friz ile ilgili.
İnşallah.
Herkese iyi günler diliyorum. Bütün üretici arkadaşlarımızın malı bereketli olsun.